Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim hakkımda sizlere yirmi tane bilgi aktaracağım. Ee, tabii ki de bu yirmi tane bilgiyi aklımda tutamayacağımdan dolayı telefondan yardım alacağım. Ee, yazdım o bilgileri, belirledim ve sonra da fotoğrafını çektim. Yani başka ne yapabilirdim ki? Not alabilirdim de almadım. Her neyse, o zaman artık geçelim videomuza. Hmm. Bir. Benim adım Cansu Dicle Yardım. Bazı altı senelik arkadaşlarım daha halen daha benim adımı Cansu, Cansu Dicle diyebiliyorlar. Soyadımı Dicle diyebiliyorlar. Bundan hoşlanmıyorum. Hoşlanmıyorum. Yani pek fazla bir şey diyemem. Hoşlanmıyorum sadece. Ee, iki. Hobilerim şarkı dinlemek ve uyumak. Bana sadece uyu deyin ve saatlerce uyuyabilirim. Uyumak <laughs> müthiş bir şey. üç. En sevdiğim yemek fırın makarnası. Biz Kıbrıslıların e, yediği bir fırın makarnası. En sevdiğim sosyal medya ise YouTube ve Instagram. Instagram hmm, fotoğraf paylaşırım. Arkadaşlarımla mesajlaşırım. Bu şekil kullanırım Instagram'ı. Ama YouTube ise daha çok video izlemekle, e, YouTube'a video atmak konusunda daha çok bu şekil kullanırım onu da. beş. En sevdiğim film Enes Batur'un filmi olan Enes Batur'un çektiği Gerçek Kahraman filmi. Gerçekten ama gerçekten aksiyon dolu, heyecan içerikli, çok güzel bir filmdi ve ben bu filme hayran kaldım. altı. En sevdiğim renk tabii ki de pembe ve sarı. Bu renklere bayılıyorum. Gerçekten sarı ve pembe renk tüm her yeri, yani odamın veya her yeri pembe ve sarıyla kaplayabilirim. Hiç o renkleri görmekten usanmam. yedi. Doğum tarihim sekiz Eylül iki bin sekiz. Az kalsın bin dokuz yüz sekiz diyordum. <laughs> Doğum tarihim dokuz Eylül, yok sekiz Eylül iki bin sekiz. Ee, hmm. sekiz. Kıbrıs'ta yaşıyorum. Kıbrıs'ta, yani Türkiye'de değilim. Ee, Kıbrıs aslında Türkiye olmak bence daha iyiydi. Kıbrıs yani o kadar da çok fazla bir büyük bir kıta değil. Bir ada değil. dokuz. En büyük hayalim YouTuber olmak. En büyük hayalim bu. Herkes gibi ben de YouTuber olmak istiyorum. Yani para kazanmasam da olur. Sadece abonelerim çoğalsın, benim için yeter. <clears throat> Sonra on. En sevdiğim şey uyumak. Hobilerimde de vardı. En sevdiğim şey sadece uyumak. Uyumaya bayılıyorum.
on bir asla yapmayacağım şey evde tek başıma kurmak, durmak. Bunu asla yapmam. on iki bir tane kız kardeşim var. Bu bir tane kız kardeşim olduğundan dolayı bu demek oluyor ki iki kardeşiz. on üç en sevdiğim kadın oyuncu Karol Sevilla. Hem şarkıcı da bu, oyuncu da e, Soy Luna diye bir dizide oynamıştı. Oradan oyuncu ve şarkıcı en sevdiğim oyuncu ve şarkıcı kadın. Ee, en sevdiğim şarkı Valiente. Gene bu Karol Sevilla'nın bir hmm, şarkısı. Hatta o Soy Luna dizisinde olan bir şarkı. Bir de Saniyede Bin Öpücük. O da in-, şey İspanyolca. on beş en sevdiğim dizi Soy Luna. Gene bu Karol Sevilla'nın oynadığı bir film, dizi. Doğum günümü sayarım hep böyle. Bir gün kaldı, iki gün kaldı, üç gün kaldı, dört gün kaldı, beş gün kaldı, altı gün, yedi gün, sekiz gün, dokuz gün. Hep bu şekil. E, Ağustos ayına, e, Ağustos ayın, e, Eylül ayına beş gün kala, bir hafta kala başlarım saymaya. Bir gün kaldı, iki gün kaldı, üç gün, dört gün, beş gün. Hep sayarım. Çünkü saydığımda <coughs> saydığımda dolayı hiçbir kimse bana sürpriz yapamaz doğum günüm hakkında. Çünkü tarih hep saymak zorundayım. Bazen unuturum. Yani unuttuğum tarihler vardır ama doğum günümü asla unutmam. İmkanı yok. O benim doğduğum gün. Asla unutmam. iki bin sekize geri dönebilirsek ve ben bu halimde olursam gerçekten büyük bir parti veririm o gün sekiz Eylül'de. <laughs> Ama böyle bir şey olmayacağından dolayı. Kaçta kaldıydık? on yedi. altı yaşından beri karanlıkta durmaktan nefret ederim. Asla. Karanlıkta duramam. Karanlıkta duramam. Uyurken ya gece lambası açık olacak ya başka bir ışık açık olacak ama asla tepemdeki ışık açık olamaz. Uyuyamam, imkanı yok. Asla. Ee, on yedi, on sekiz, bakalım. En sevdiğim sayı sekiz, dokuz ve beş. Neden? sekiz, iki bin sekizden gelen bir şey ve sekiz Eylül sekiz oradan gelen bir şey. dokuz ise, e, dokuz Eylül dokuzuncu ay, ondan dolayı. Şu an videoyu durdurdum çünkü kestim. Keseceğim. Kardeşim içeri girdi. Videom yarım kaldı ama ben devam edeceğim. on dokuz en nefret ettiğim şey tabii ki de resim çizmek.
Nefret ettiğim bir şey daha, resim çizmekten gerçekten ama gerçekten nefret ederim. Bu on dokuz. Gerçekten resim çiz-, ya bana resim çiz demeyin. Hayır. Resim çizmeyin. Çirkin sesim ile şarkı da söylerim ama bana resim çiz demeyin. Hayır asla ya. Ben resim çizmek istemem. Hayır ya. İsterim ama sevmem. Bu şekildeyim. Arı mı o? Yok. <laughs> Sinekmiş. Sonra yirmi. Son olarak en sevdiğim çiçek. En sevdiğim çiçek. Neydi? Yani ne olabilir? Birçok şey var aklımda ama ayçiçeği. Gerçekten ayçiçeği, evet. Gül değil, lale değil, nergis değil, ayçiçeği. Ayçiçeğine gerçekten bayılırım. Ayçiçeği çok güzel de kokar, böyle sarı sarı. Gerçekten bayılırım. Bu yirmi tane bilgiyi benim hakkımda sizlere aktardım. Ee, ve bonus olarak da size burcumu söyleyeceğim. Küçük bir bonus yapmak istedim. Yani burcumu, hatta iki tane bonus olsun hadi. Burcum Başak. Bakın Eylül. Yani siz kendiniz de Google'a girip falan baksanız bulursunuz yani Eylül. Ha, bir de o beş de burcumun şeyiydi. Uğurlu sayısıydı. Hmm, en sevdiğim ya makyaj şeyi, hmm, saç modeli olsun, makyaj renkleri olsun. Makyaj renklerini böyle daha pembeye, koyu renklere kaçmadan yaparım. Ama çoğunlukla da koyu renklere kaçarım. Kaçmak istemem ama kaçarım ve müthiş bir makyaj da yaparım. altıncı sınıfa gidiyorum ve çok fazla makyaj yapmam tabii ki de. Öyle özel günlerde falan filan. Bu kadardı arkadaşlar videom. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, dislike atmamayı demeden önce bildiğiniz gibi küçük bir duyuru, küçük bir e, bilgi daha. Bildiğiniz gibi bu koronavirüsü tüm dünyayı sarmış bir virüs. Gerçekten de taç. Gerçekten taçı kafasına koydu, tacı. Koydu kafasına. Tüm dünyayı ele geçirdi resmen. Ee, Kıbrıs'ta da bildiğiniz gibi Kıbrıs'a da geldi. Türkiye'de de var. Her tüm dünyaya yayılan bir virüs. Bu virüse hiçbirinizin yakalanmamasını diliyorum. Hmm. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Ellerinizi günde otuz defa yirmi saniye yıkayın. Yani yıkayabildiğiniz kadar yıkayın yani. Başka bir ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani bu koronavirüsünü duyduğum anda dilim, her şeyim tutuluyor. Neden ben de bilmiyorum. Sanki ben koronavirüsü olacakmışım gibi içimde bir his var.
Yok ya. Olsak da olacağız. Yani kurtulma imkanımız yüzde iki, yüzde sıfır nokta iki ama kurtulma imkanı. Benim kurtulma imkanım ama. Her neyse. Bırakalım biz bu koronavirüsünü şimdi bir tarafa. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, dislike atmamayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.